Oo gel gel Sakar, burası galiba, baksana.
Alo. Bu ne abi? Allah.
Vallahi çok güzel yapmışlar Mahmutlar. Şuna bak Sakar. Ay şurada da çarpışan arabalar var.
Abi ne kadar abi, ben de bineceğim.
Gel gel Sakar, dur dur oraya girmiyorsun. Önce bilet satıştan bilet alacağız. Gel bakayım.
Tamam hadi gidelim. Dur dur abi dur.
Ne oldu ya?
Heh, abi şunu al, ben çok terliyorum, ben buna girmem.
<laughs> Arkadaşlar Sakar hala çocuk, yemin ederim. Bakın oynayacağım diye kıyafetini bana veriyor. Gerçi sıcak, doğru söylüyorsun. Evet, bilet alım yeri diyor. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, ya biz bilet alacaktık da.
Ee, tabii buyurun, ne istersiniz?
Bakayım. O beş zümrüt, hedef vurma. Ee, şey önce bir Sakar'a sorayım. Sakar dur, başım döndü ya.
Heh.
Ee, önce hangisine binmek istiyorsun? Bak su kaydırağı var, trambolin var, hedef vurma var şu ileride. Görüyorum bak orada.
Bura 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 bura.
Tamam, çarpışan araba. O zaman iki tane çarpışan araba olsun. Ben de alayım şöyle. Ne kadarmış? Trambolin, çarpışan araba beş. on tane zümrütüm gitti. Çok pahalı burası ya.
Abi fakir nerede?
Fakir mi? Aa dur bir dakika, fakiri arayacaktık. Doğru söylüyorsun. Neyse kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler.
Arkadaşlar şimdi fakirle sevgilisi gelecek. Ben size onu söylemeyi unuttum. Bu arada hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de oradaki tuşa basarak aileye katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi fakiri arayacağız ve fakir neredeymiş onu öğreneceğiz. Şöyle arayalım. Aha çalıyor. Alo.
Alo.
He fakir, neredesiniz?
Efendim? Yoldayız, geliyor siz.
Ee, biz geldik. E, hatta çarpışan arabadan bilet de aldık. Hadi çabuk gelin.
Tamam, bu kırmızı yer değil mi?
Evet evet, kırmızı yer.
Tamam tamam geliyoruz, otoparka çıkın.
Otopark mı? Ha tamam burası. Tamam hadi bekliyoruz sizi.
Tamam.
Hadi bay. Sakar Sakar.
Lan kim geliyor?
Heh. Geliyormuş geliyormuş. Fakirle sevgilisi geliyor. O geldiler.
Düt.
Lan bu benden borç para aldı.
Oha. Dursak. Oha arabaya bak. Arkadaşlar fakire bakın, parayı bulmuş galiba. Ha bu da kim?
Ve kapıları kapatalım. Bakın bu Merve.
Oo Merve hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Ee, ben de Bay Doktor. Bu da Sakar Bebek.
Evet ben sakar bebeğim. Ee, şimdi ne yapacağız abi? Hadi oyun oynayalım.
Dur dur ya, bir sohbet edelim. Ne zaman tanıştınız siz? Vallahi fakir ilk defa gösterdi seni bize.
Daha bir hafta oldu.
Bir hafta mı? Ulan fakir bizden gizledin demek ha.
Hayır gizlemedim ya.
Bana bak lan. Heh, oğlum sen benden borç para almadın mı, bu araba ne?
Bak mısın, kiraladım arabayı ya.
Dur dur Sakar. Ne?
Kiraladım.
Kiraladın mı?
Evet senin paranı.
Niye kiraladın fakir?
Abi ne demek niye kiraladık? Dava atmak için.
Kızı hava atmak için mi? Ulan fakir.
Ee?
Peki ben sana az para verdim. Sen nereden buldun bu parayı?
Geri kalanını abişten aldım.
Benden mi aldın?
Aldım daha doğrusu. He.
Ulan fakir bak kızın yanında rezil etmeyeceğim seni. Neyse e, gelecek misiniz oynamaya?
Merve biz oyun oynayacağız da sen gelmek ister misin?
Hayır, ben gelmeyeceğim.
Aa niye gelmeyeceksin ya?
Eve gitmem lazım. Fakir beni eve götür.
Tamam
Aa.
Neyse tamam artık bir dahaki sefere. Arkadaşlar fakirin sevgilisini de böylelikle görmüş olduk. Ben de ilk defa gördüm. Sakar yakışmışlar mı?
Abi vallahi bu fakir mi anlamadım ben. Bu fakir bizi batıracak abi ya.
Harbiden batıracak ya. Gitmiş araba kiralamış bir de nereden bulduysa. Neyse daha sonra onunla konuşuruz. Şimdi iki tane biletimiz var arkadaşlar. Şöyle Mahmut'a gösterelim. Mahmut Bey iki tane biletimiz var.
Abi.
Kolay gelsin. Aha ben şu turuncuya bineceğim. Hi hi. Hadi bakayım Sakar kim kime? Allah şuna bak nasıl vuruyor. Gel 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 gel.
Gel buraya gel.
Hop kim kime vurursa. Allah. Ulan bir döndersem.
<laughs>
Oo Noob gelmiş. Bir dakika Sakar dur. Bekle burada. Noob hoş geldin.
Dur nuba dalak nuba dalak.
Ee, dur sana bekle dur sana bir tane bilet alayım. Gel gel takip et beni.
Ben geldim. Ne oynuyoruz?
Aa fakir de geldi. Ne ara geldin ya?
Araba çok hızlı. Vın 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 vın.
Sen şuraya otur bakalım, otur otur. Sakar'la sana birkaç soru soracağız. Gel bakayım Keltoş.
He?
He.
Para ver.
Sen şu paraları şimdi gittin arabaya mı verdin hepsini?
He, yarısını sen, Sakar'dan aldım. Borç, yarısını da senin e, sandığından aldım.
He, hem internet faturanızı ödemiyorsunuz, sonra gidiyorsunuz araba kiralıyorsunuz. Ya vallahi kafanı kırarım ha.
Ne kadar aldın? Dur dur. Ne kadar aldın?
Ay. Ay ben size bin dolar verdim. Fazla vermedim.
Ne? Bin dolar mı verdin?
Allah.
Fakir sakın eve gelme bu akşam. Ağzını burnunu kıracağım senin. Noob gel gel Noob boş ver.
Ya ben de oynayacağım ya, ben de oynayacağım. Bana ne?
Al sana beş tane zümrüt, neye biniyorsan bin, daha da vermem sana. Gel bakayım Noob, sana bir tane bilet alayım ben şuradan. Arkadaşlar bugün Luna Park'taki bütün oyunları oynayacağız. Siz de bu sırada videoyu beğenmeyi unutmayın. Hep söylüyorum ama kusura bakmayın unutuyorsunuz ya. Şimdi çarpışan arabadan bir tane daha alacağız. Tamamdır. Sonra tramboline biner miyiz? Noob tramboline binmek istiyor musun sonra? Evet diyor, evet diyor. Hemen bir tane trambolin alalım Noob'a.
Abi bir lira.
Tamam. Hadi gidelim, yürü yürü, koş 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 koş.
Ya bir dakika ya. Ben havaya uçma aletinden almak istiyorum.
Şu biletler. Fakir bilet alırsan gelirsin içeriye. <laughs> Hadi Noob bin.
Ha? E ben de bineceğim. Verdi parasını.
Hani elinde bilet var mı? Göster bileti. <laughs> Arkadaşlar ne vereceğim ya?
Sen vermedin mi?
Sana verdim beş tane zümrüt. Şöyle hemen Noob'a çarpalım.
Ben de alacağım.
Noob gel buraya, çarpacağım sana Noob. Allah şuna çarptım yanlışlıkla. Ulan Keltoş hep bana. Oo! <laughs> Noob Sakar'a nasıl vurdu?
Oo, ben de geldim. Ben de geldim, gel lan. Allah al. Al al al.
Oo fakire bak. Hayır Noob sıkıştırma beni. <laughs> Fakire vur, fakire vur, fakiri sıkıştırın.
Al al.
<laughs> Dışarı atıyoruz fakiri arkadaşlar. Aa, fakir dışarı çıktı.
Hayır ya, bırakın beni ya, ben de oynayacağım.
<laughs>
Hayır. Çıkmadım.
Tamam hadi yeter bu kadar. Daha bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Şimdi gidip onları oynayacağız. Mahmutçum kolay gelsin sana da.
Lan yürü git lan. Tüh.
Aa bu arızalıymış ya. Bunu oynayamayız. Şimdi Noob'a arkadaşlar şöyle trambolin biletini verelim. Mahmut Bey e, burada Noob için bir tane bilet var, buyurun. Noob tramboline atlayabilirsin. Hop zıpla bakalım.
Ya ben de atlayacağım.
E parayla parayla fakir satılıyor da bak.
Ben de istiyorum.
<laughs> Ağlama ağlama. Araba kiralamasaydın o zaman. <laughs> Efendim Keltaş.
Abi. Ba ba ba.
Neymiş bu? Oo hedef vurma. Hemen gidip bilet satın alayım arkadaşlar şuradan.
Bana Al.
Bilet ee, nerede? Çarpışan araba, hedef vurmaca. İyi tamam o zaman arkadaşlar. Bir tane de fakire bilet alacağım. Başka da almayacağım. Şöyle bir tane daha alalım. Bir tane de şöyle. Fakir al bakayım, bu senin. Sakar bu senin. Bu da benim.
Oley. Hedef vurmaca.
Tamam ilk ben atacağım ha, ona göre.
Tamam.
Ha ilk ben atacağım.
Tamam şimdi Mahmut Bey şöyle buyurun, biletimiz burada, atalım.
Ben de atayım. Kaç tane hakkımız var? yirmi bir tane.
Ben de attım.
yirmi bir tane değil, bir tane hakkımız var Sakar. Arkadaşlar tam ortasından vurmamız lazım. İlk baş ben vuracağım. Bu oyuncağı istiyorum. Hadi bakayım, üç, iki, bir.
Aa vuramadın.
Hii, vuramadım ya.
Vuramadın.
Tam yanından vurmuşum.
Ben de, ben de, ben de, ben de, ben de, ben de diyorum. Hadi bakayım fakir. O hediyeyi alacaksın. Hadi.
Aha vuramadı. <laughs> Şöyle koyalım arkadaşlar. Hadi Sakar sen vur bari, oyuncak almamız lazım. Ya vuramadı ya.
O da vuramadı ya.
Neyse başka oyuna geçelim. Oo bir dakika bir dakika, burada bir oyun var. Ne bu? Ha burada da bir oyun var.
Aa ben bunu istedim işte. Bu havaya fırlatıyor bizi. Bunu alalım, bunu alalım.
Havaya mı fırlatıyor? Tamam o zaman bir tane bundan alalım. Bu ne ki acaba? Durun Mahmut'a soracağım. Oo Mahmut Bey kolay gelsin.
Kolay gelsin, kolay gelsin. Ne oldu la?
Ee, bu oyunun adı ne? Ne yapıyoruz burada?
Burada zombiyle dövüşüyorsunuz.
Zombiyle mi dövüşüyoruz?
Oo.
He, ama içinde bir tane kitap ve tüy var, onu oku.
Kitap ve tüy var, onu oku mu? Ne yazıyor bunda bakayım bir. Mor eşya ile koyup beyaz eşya ile geri al. Not, eğlenmen bittikten. Ha, eğlence bitince geri alacağız. Peki bir şey diyeceğim.
He, buyur.
Ben bunun karşılığında ne alacağım zombi öldürünce?
E, araba. Ama canı çok yüksek.
Arabam aynen. Ay, canı çok mu yüksek?
He, yirmi bin.
yirmi bin. Oo tamam kalsın kalsın.
Oo.
Ben dövüşmem. Sakar sen dövüşür müsün?
Dövüşürüm ben.
Tamam, Sakar için bir tane bilet alacağız. Hemen gidelim arkadaşlar şöyle. Çok az paramız kaldı.
Abi Sakar'ı buraya bırakalım. Akşama kadar anca dövüşür onunla, ona bir daha para harcamazsın.
Bence de arkadaşlar. Baksanıza şurada su kaydırağı var. Bu da güzel bir şeye benziyor ama inşallah bunu da oynarız.
Ben havaya uçmak istiyorum. Şu havaya uçmadan al bana.
Havaya uçma on üç zümrüt diyor.
Ama olsun, bana ne, ben onu istiyorum.
Tamam fakire bunu alacağım. Su kaydırağı bu. Zombi öldürme Sakar'a bunu alacağım. Ben ne halim kendime. Aa bana hiçbir şey kalmadı. Hedef vurmaca. Noob noob.
Sen de atlı karıncaya bin.
Sen hangisinden istiyorsun? Aa zümrüt var onda. Ver bakayım. Sağ olasın. Teşekkür ederim Noob. Oha. Ya fakir. Ver şunları bak, kaçırma. Güvenlik güvenlik. Sakar polis ara.
Ee, tamam. Tamam, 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 tamam. Arama, arama, arama. Hop, ah.
Ver bakayım. Hehe çalamazsın.
Bilet benim benim.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi o zaman e, Noob'a da bir tane havaya uçmadan alalım. Kendimize de alalım. Paramız çok azaldı. Hadi gidelim.
Tamam. İlk ben uçacağım.
İlk fakir havaya uçacak arkadaşlar. Onun biletini hemen vereyim şöyle, al bakayım. Noob nereye gitti?
Ha.
Ha geliyor. Noob gel bakalım.
Al şöyle.
Bu da senin havaya uçma biletin.
Nasıl uçuyoruz şimdi?
Sakar.
Nasıl uçuyoruz?
Bu da zombi öldürme.
Hadi ben.
Nasıl uçuyoruz?
Nasıl mı uçuyoruz? Dur bir dakika sandığa bakayım. He anladım. Sen ortaya geç fakir.
Tamam.
Şöyle. Korkma korkma, bir şey olmayacak. Bunu geri yerine koymam gerekiyor arkadaşlar. Koyalım. Tamam tuşa basacağız. Noob tuşa bas uçsun hadi. Ha vallahi basıyor. Fakir görüşürüz.
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Ölmezsin ölmezsin. <laughs> Oo, arkadaşlar havaya uçtu. Geliyor geliyor geliyor.
Ölmedi vallahi. Helal lan sana. Sıra Noob'da.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hayır, biletimiz bitti fakir.
Ya.
Çok para.
Gel lan.
Noob tam ortaya geçmen gerekiyor. Tamam, şurayı da kapat. Şunu da kıralım.
Ben basacağım, ben basacağım. Hop, bastım.
Aa, Noob gidiyor valla. Aa, fakir de zombiyle, şey, Sakar da zombiyle dövüşüyor. Noob!
Oğlum gitti.
İnşallah ölmez arkadaşlar. Ya Noob ya, başaramadı.
<laughs>
Bir tane daha bilet var. Buyurun Mahmut Bey.
Aha Sakar'a bak. Aa seni de ben patlatayım.
Sakar zombiyle dövüşüyor arkadaşlar. Ben de şimdi uçacağım havaya. Hadi fakir uçur beni havaya.
Ortaya geçsene ya.
Geçtim ya.
Hadi uçun.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, uçuyoruz. Allah! Hayır! Aa, of ya arkadaşlar, başaramadık, öldük. Neyse doktor ailesi, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Sakar, Fakir ve Noob'un yanına gidiyorum. Sonra görüşürüz. Hadi bay bay.